Bir daha olmaz. Ben yapamam bir daha. Benden Ayşecan'ı bir daha alırlarsa Mesut...
Şşş, öyle bir şey olmayacak.
Eğer o Cevher gelip bir daha...
Asla olmayacak öyle bir şey. İnan bana.
Ben buradan ayrılmayacağım. Ayşecan'ın başında nöbetteyim. Sakın bana Seli...
Bu iş bitene kadar kal. Ne kadar istersen.
Sen ne yapacaksın? Mesut, ben bugüne kadar sana hep dur dedim. Yapma dedim. Gitme dedim. Bu sefer demeyeceğim. O hayvanın işini bitirmeden gelme. Kimseyi de dinleme. Gittiği yere kadar git. Bitirmeden gelme.
Hmm, söz.